Jandarmanın kuruluşunun yıl dönümü sebebiyle şehitlikte okulan e, Mevlid-i Yasin'i dinledik. Şehitliğimizde e, memnun olduk. E, duygulanıyoruz, sevinçliyiz. E, vatanımız, milletimiz sağ olsun. E, herkese nasip olmaz şehitlik. Komutanlarımızdan ve diğer bütün rütbeli emniyet müdürü hepsine teşekkür ediyoruz. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Vatan millet sağ olsun.
Jandarmamızın yüz seksen dördüncü kuruluş yıl dönümünü öncelikle kutluyorum. Böylesine güzel bir etkinlik şehitliğimizde yapmalarından dolayı tüm jandarma teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel bir etkinlik oluyor. Hem bizler için büyük bir moral oluyor, hem de çevremizde bulunan diğer şehit ailelerini daha yakından tanıma imkanı buluyoruz. Bu yüzden bizler için de, jandarmamız için de çok güzel bir etkinlik oldu.
Kurban olayım çehreni.